Merhabalar, bugün sizlerle birlikte e, portakallı kek yapacağız. Sade kek yapacağız, yani kakaosuz kek yapacağız. O zaman hemen malzemeyi tanıtayım. üç tane yumurta gerekiyor. Gerekiyor. Bir tane şekerli vanilya, bir tane de hamur kabartma tozu, yani kabartma tozu. Sonra sütümüz var burada. Portakal, rende, rendelemek için. Sonra burada bardağımız var. Biraz şekerimiz var, yağımız var, kaşıklar var. Bir tane de un var. Zaten bunları biliyorsunuz. Çırpıcıyla kek kalıbı. Şimdi o zaman üç yumurtayı kırmakla başlayalım. Evet, burada çöpümüz var. Atalım. İki. Ve üç. Şimdi ben hemen şurada bir ellerimi yıkıyorum. Evet. Şimdi burada şekerimizi açacağız. Bir bardak. Ben bu şekilde bir bardak ölçüsü kullanacağım. Şurada. Burada da var. Bunu da yapalım. Şimdi kaşık yardımıyla içinden alarak e, şeyimizi kepçeyle almak daha güzel oluyor çünkü. Şöyle döküyoruz.
Yardımcı olmak ister misin?
Allah sen.
Sen onun içine koy onu.
Tamam. Evet, bu kadar yeterli. Bir bardak oluyor. Çünkü biraz içine de düşmüş, düşmüştü ama birazdan dökelim, daha iyi olur. Evet, şimdi bunu koyalım. Gene elimi yıkayacağım. Şey oldu çünkü elim şeker oldu. Tamam. Şimdi bunları güzelce çırpacağız. Bembeyaz olana kadar. Burada.